Minecraft'ta kapı yapışması yapacağız. Hoş geldiniz. Bu arada yanımda Mustafa ile Rahim var. Hoş geldiniz. Desene.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
O zaman çok uzatmadan videomuza başlayalım. O zaman başlayalım.
Yine bak gördün.
Vallahi bile bilemem.
Sizin ben beynim.
Min, min, min.
Ha. O zaman başlayalım hadi. Bu arada ilk ne yapıyoruz onu? Bu arada Jüri Rahim Mustafa.
Julie yerine çık. Julie. Julie çık yerine. Julie.
Mustafa bağırma. Bağırma. Rahim çık çık çık. Bu arada Jüri Steve iki yani Rahim'di diyesen ya da Steve'di. Steve sen? Ha sustu. İki olsa yukarıda sustan sustu. Yukarıda olan şey jüri ha tamam. Ee, Steve iki. Ee, ne yapacağız şimdi? Hamı yerine kesin çekebilir misiniz şu tarafa? Ne yapıyoruz?
Şimdi e, tabii ki de kedi kafası yapıyorsunuz.
Kedi kap... Yok ortaya bir kedi koyar mısınız yani? Oradan bakıp yapacağız da.
Tamam. Bir dakika ben koyacağım.
Tamam mı kanka? Ortadan bakıp yapacağım. Şimdi blok alma zaten kedinin rengine göre yapacağız. Jüri seçiyor şu an. Gel.
Gel buraya.
Bu arada bu taraf benim olsun mu?
Hmm.
Bu arada hile yok.
Kedi kafası var mı lan?
Hile yaparsak kedi kafasını demiyorsun. Kedi gör.
Ben buraya kedi... Bir dakika.
Cam yapsaydınız ya burayı.
Ya ya ya. Yani yanlış dedim. İnsan kafası yapıyorsun yani.
Ha, Steve kafası diyorsun.
Evet evet.
O zaman kendi yerlerimize Steve kafası koyup yapalım.
Ev kafası.
Tamam.
Evet.
Şöyle bakın.
Oo, ben bayağı iddialıyım.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Kafa yapmakta biraz kötü olsam bile iddialıyım. Bu arada Mustafa Mustafa'nın sesinden tanıyanlar bu videoya bir yazsın.
Kanka. Bak kesin kazandım.
Yani arkadaşlar beni tanıyanlar bu videoyu iki yazsın.
Sen de aslında Mustafa'nın videosunda çıkmıştın ama seni tanıyacaklarından da tam emin değilim.
Neyse. Arkadaşlar
Şunu bir alayım.
Steve kafası. Steve kafası yapıyoruz arkadaşlar.
Aa, aa, kim lan o benim boynuma?
Lan bu nasıl?
No, efendim efendim.
Bu çok kötü.
Ee, ne?
Çok. Bu biraz.
Neden? Ne, neden çıkıyor? Dünyayı sen yaratmadın mı zaten? Kim yarattı bir de dünyanı?
Ben.
Ha sen mi? O zaman çıkabilirsin. Jüri şimdilik oyundan çıktı nedense. Sonra girer inşallah. Bu arada et rengini bulan bana söylesin.
Neden çıktı Julie?
Jüri,
Oğlum Julie seni öldürürüm bak.
Jüri çıktı harbiden.
Bu nasıl Julie?
Şaka maka çıktı. Ama ayıp ettim be Jüri.
Hay senden olan Julie.
Mustafa küfür.
Başlayın Oscar Bey.
Ne küfür? Bir şey diyeceğim, ben Steve kafası yapamadım. Et rengini bulan bana söyleyebilir mi?
Hayır.
Bir de bu ortaya kim Steve kafası koydu?
Yapacaksın.
Yani
Yapacaksın.
Bu arada şu Steve kafasının berbatlığını ne güzel. Kahverengi olan kahverengi. Lan ben bu Steve kafasını nasıl yapayım ha?
Bu arada et rengini sen buldun mu?
Evet.
Akşam oluyor.
Harbi.
Karakterler yüz elerim.
Harbi.
La harbi de.
Ve dokuz.
Harbi.
Yürü gitti Brawl Stars oynuyor abi. Bu arada arkadaşlar bizim ekibe katılmak istiyorsanız yorumları yazın. Değil mi kanka?
Evet, evet, evet.
Konuşma. Herkes beni sattı.
Evet, evet, evet.
Sizin yogi.
Oğlum.
Bu arada et rengi. Bu arada et rengini bana da atar mısın bir?
No, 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 no.
Ya yalvarıyorum.
No, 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 no.
Abi ben başlamadım daha. Ne lan lan?
No, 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 no.
Senin ben lan. Oh.
Direkt kafasını mı yapacağız?
Savaşırsa.
Ne yapabilirim?
Oha.
Yani.
Sen ne kafası yapıyorsun bu arada?
Steve kafası.
Yo, Steve kafası yapmıyorduk biz.
Ben şimdi bir tane senin gözü aşağı oluyorum bileyim.
Biz Steve kafası mı yapıyorduk?
Evet.
Bana neden söylenmedi? Jüri. Jüri bu arada sen hile yapanları nasıl görüyorsun pardon ama? Bu jüri. Jüri. Rahim. Rahim.
Bilmiyorsunuz ha.
Bak Jüri.
Rahim.
Ha.
Oynayacağım. Oyna.
Gel abi oyna.
Yok.
Aa, hileleyenler var belki aramızda. Düz demir ama.
Yok vallahi gələnmərəm ayaqda.
Aa, geçti. Brawl Stars oynuyor bir de.
Yani bizim aldığımız Jüri'ye bak.
Ben bu jüriyi sevmedim. Ben bu jüriyi sevmedim.
Oğlum.
Berbat jüri. Bir de Steve'in kafasında gözleri mavi mi yoksa mor mu?
Mavi.
Yox, məndə də yazır elə
Mor.
Kesin mavi.
bir. Bak məndə də yazır.
Bence de mavi ama mor gibi, mor mavisi gibi. Ee, şunu kırarsam,
Yaz.
Şöyle yapacağım.
ee, şunu yap.
Çünkü mesela ön səviyyə oynamalıyam ha.
Senin gözünü
Bunu da bundan sonra oynayalım.
şöyle yaparsa mavi olur mu?
Arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar kanalımıza like, bu arada kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın.
Hayır. Hardan? Biri burada, biri de burada.
Değil mi? Değil mi kanka?
İşte maaşım Geldi.
Değil mi değil mi?
Değil mi güzel kankam, değil mi?
Değil mi değil mi değil mi değil mi?
Değil mi?
Değil mi değil mi?
Değil mi, değil mi?
Uzaktan atmayın.
Bu arada gerçekten abone olun çünkü sizler için böyle videolar çekiyoruz.
Ben çıkıp bir akşam oynayayım da.
Bu arada nasıl videolar gelsin? Mesela yakında şey gelebilir. Ee, ne diyor, ne diyorduk lan biz? Biz ne diyorduk ona? Böyle e, tuzak yapıyorduk ya. Hapishane yapıyorduk, biz kaçıyorduk.
He evet evet hapishane, hapishaneden kaçış.
O videoda aslında gelebilir. Çok güzel.
Hapishaneden kaçış.
Evet, aslında yapabiliriz değil mi?
Evet, bu videodan sonra onun hepsini yaparız.
Bombastik olur. Ya da parkur oyunu gibi bir şeyler.
Oradan da bilmiyorum ben ama.
Bu arada et rengini bulama. Bu arada kafanı böyle ev gibi yapalım yoksa direkt şey mi yapalım? Düz duvar gibi mi?
Duvar gibi hayır hayır.
Ay duvar gibi olsun ya. Doğru söylemiyorum.
Duvar gibi değil değil değil. Yani duvar gibi bayağı.
Direkt ev gibi mi?
Evet evet ev gibi.
Aa bak.
Öyle yapmalıyız. Direkt kafayı yapmalıyız biz.
Aa bak o biraz sıkıntılı ama diyorum. Yani biraz zor ama. Değil mi?
Şey olmaz yani ben yaparım.
Sen zorlaşıyor musun bu arada?
Ben de
Yani azıcık zorlaşıyorsun değil mi?
ben statını yapıyorum.
Ya, ama yani azıcık zorlaşıyorsundur yani.
Azıcık evet azıcık.
Ben var ya berbat zorlaşıyorum ama güzel oldu.
Ben azıcık zorlaştım.
Devam devam. Ee, bölmek yok.
Sen bir şey video musun? Videoda mısın kanka?
Ne?
Videoda mısın?
Evet videodayım. Ne oldu ki?
Aha, güzel. Şimdi sizi yenmenin vakti geldi.
Bu arada pardon ama yani videoda ben de varım. Bana çok da abartma tamam mı? Çok da abartma tamam mı yani?
Tamam canım.
Ben daha küçüğüm. Lan bu ne? Daha şunu yap.
Lan oğlum bak. Bak onda onluk bir kafa yapıyorum.
Yürü. Seni sileceğim lan. Ha.
Bak onda onluk bir kafa yapıyorum.
Bu arada sana bir şey söyleyeyim mi? Yeni jüri alalım mı?
Evet ya. Bu ne amına?
Çünkü bu jüri hile yap.
Bu
Belki belki e, videomuza başkası geldi. O belki hile yapıyor. Belki o hile yapıyor.
ne? Jüri jüri değil ki.
Harbi o.
Böyle jüri mi olur?
Lan
Oyunda çıktı Brawl Stars oynuyor.
böyle bir saçmalık olmaz.
Bize de hatta chatten yazdı ki Brawl Stars oynuyorum. Ne bileyim siz yapın.
Yo yazmadı, ben Brawl Stars'ın sesini duyuyorum. Discord.
Ben bunlarda
Biz demedim ki.
Ha Discord sesini açık bırakmış gerizekalı.
Baban haznada yoxdur ya.
Evet evet. Galiba baya baya mal bir jüri.
Küfür yapmayalım küfür.
Mal zaten.
Neyse Edgar'la Leon'la
Ama küfür yapmayalım benim videomda. Kendi videomda küfür yaparsın, benim videomda neden yapıyorsun?
Bir də min dəfə iki dəfə Aha.
Tamam tamam okey okey.
Arkadaşlar bu arada e, kankamın yani senin kankam işte.
Araba
Nice.
Poco, Crow, Mortis,
Bu arada kankamın da YouTube hesabı vardı.
Tara,
Ama galiba sildi.
Silmedim, daha doğrusu silindi.
Leon, efsane Leon.
Ne?
Video, bir dakika bir dakika videoyu kes kanka.
Açacak mısın peki?
Bir dakika videoyu kes. Çabuk ol kanka.
Ah, ah, bayaqdan başlayın.
Ne?
Videoyu kes.
Nə öldürdülər?
Videoyu kes çabuk ol kanka.
Sən.
Ne, ne yapayım?
Videoyu kes.
Tamam bir dakika bir şey söyleyecekmiş. Arkadaşlar kankam gitti. Server'dan çıktı şu anda. Ne olduğunu bilmiyorum. Hemen gelecek söyledi. O zaman ben bekliyorum sizi hiç yormayacağım.
Böyle de.
Evet başladık arkadaşlar şu anda. Bir şey söyledi geldi şu an. Evet devam edelim kanka. Bu arada e, az önce server'dan atıldım nedense. Onun sebebini bile, biliyorsanız söyleyin abi.
Bir şey diyeyim mi? Ben hesaplıyorum sonra aklımdan çıkıyor. Nasıl ya hesaplıyorum? Bana sen kafasını mı yapıyorsun? E, saçını mı yapıyorsun? Ben de. Bir şey diyeceğim. Bu duvar e, klonlama var ya, böyle duvarı geçirtiyorlar.
Evet.
Bu ne lan? Tüccar geldi.
Ben geldim sana boş bırak. Ben bana bakacaksın değil mi? Oh.
Harbi lan gördün.
Ben görmemişim seni.
Tamam. No. No sorun. No. Şurayı üçlü yaparsan. Sonra şu üçü yaparsan dört. İkili dört. Şurası iki. İki bir. Çok iyi. Beynimde bir hesaplama yaptım da.
Evet.
Diğer tarafı da aynı mı? Aha, her tarafı aynı lan bunun. Çok kolay. Şimdi bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört. Şuraya da dörtlük ekledik mi? Şuraya bir ikilik.
Aa Elif. Araba.
Şuraya birlik mi ekliyorduk lan?
Aa burası
Kanka bu arada beynimde bir hesaplama yapıyorum. Bombastik oluyor.
Utandın sen bana oynayabilirsin.
Sen nasıl yapıyorsun şu ana kadar?
Ben de benim
Et rengi dışında her şey güzel. Sen de?
her şey.
Bronz iki.
Ben de et rengi dışında her şey bombastik oluyor.
Evet ben de.
Ah be, ama güzel oluyor harbi. Hakkımı vermeni istiyorum Jüri. Jüri'nin sesi geliyor mu bu arada videoda bilmiyorum ama. Jüri Brawl Stars oynuyor, onun sesi geliyor bana.
Evet geçelim. Gel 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 gel.
Lan e, er, konuşmasanız olur, jüri konuşmayın da.
Gel şey oynayacağım şey olur yana.
Bu ne?
Lan oyna konuşmasanız da.
Yani gerizekalı sussana.
Bu,
Gördüğünüzden sipariş edeceğim.
bu arada e, ben kafanın arkasına çekiyorum, yani seni görmeyeceğim. Aha. Onu söylemek istiyorum, tamam mı?
Evet evet. Evet.
Sonra diyeceğim ismin neden dışarıda falan filan.
Arabili mi?
Alakadar. Bu arada harbi nasıl gidiyor? Onu bir sormak.
Çeçen el veririm ha.
Benimki çok iyi.
Ama
Harbi mi?
Evet.
iki saattir oynayıram, hiç gelmiyor.
Harbi. Harbiden.
Corak yazıyor.
Ha,
Bak attım sana.
Bu arada
benimki vallahi.
Çocuk oyunda şey değil üstünde bronzer yazıyor.
bir dakika arkadaşlar, ben geliyorum.
Ben
Arkadaşlar e, vaktim az kaldı.
Ayağım sokuyor.
Bir yapıp geliyorum hemen.
Oyunda.
Arkadaşlar biz bitirdik de Yuri gelmedi. Daha gelecek şimdi.
Ha vurdum.
Geliyor evet. Arkadaşlar Yuri geliyor sonunda. Yuri bu arada sesi artık geliyor değil mi?
Evet geliyor.
Bu arada bok rengini benziyor mu? Olsun yine de güzel. Çabuk gel, video bitiyor.
Evet.
Şimdi kanka bitti mi seninki?
Bir dakika eşyalarını atalım.
Evet. E, yürü çabuk şeyle puanla, video bitiyor.
Evet şimdi puanlayayım ben.
Evet tamam.
Yok bu ne biçim?
Tamam. İlk önce şununkine tamam, bu iyi, iyi, iyi. İyi.
Hatta gel şurada kafa var, ona da bak.
Nerede?
İncele, iyi incele bak. Arkasında iki tane et rengi var.
Lan! Lan bunun ağzına bak. Gel gel gel. Gel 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 Julie. Bunun ağzına bak. Ağzına bak. Şimdi şurada gel ağzına bak. Şurada gel ağzına bak.
Aynı.
Şurada bak.
Aynı.
Bak bak bak. İki tane gelmiş.
Ayda.
Creeper gibi.
Hayır aynı değil bu arada. Buradan şöyle.
Creeper gibi.
Bir puan kır o zaman.
Şimdi gel benimkine bak.
Bir puan kırdım.
Dokuz mu?
Bir puan bir dakika.
Dokuz aldım değil mi? On.
Dokuz değil.
Evet dokuz.
Yedi yerine dokuz.
Yes be.
dokuz.
Bok rengi rapı değil mi?
Tamam peki ya bu ne? Bu nasıl bir şey?
Harbi bir şey diyeceğim. Et.
Bu ne? Bu ne lan?
Bir şey diyeceğim. Hakkı bu et rengi değişe değişe durdu.
Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Bunu nasıl yaptın lan?
Şunun yüzüne bak, bir de şunun yüzüne bak.
Mustafa sana bir şey diyeceğim ola.
Bence Oktay kazandı. Çıkıyorum.
Mustafa sana bir şey diyeyim. Haksızlık olmasın ama bu et rengi biraz garibe duruyor.
Bakın.
Ben kazandım. Let's go.
Hadi başla. Bak yani.